Bugün klavye nasıl değiştirilir onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar Neon Light Kay Kay Leon Neon ve Keyboard Art yazıyorsunuz. Yani şunu yazıyorsunuz diyor, dur dur yazın. Ondan sonra arkadaşlar bakın, resimli mi istiyorsunuz? Ağ kaplama mı, bunu mu istiyorsunuz? Ay, bunu mu, bunu mu, bunu mu, bunu mu? Siz karar verin. Bir bunu istiyorum, en üsttekine. Bakın buradan diyelim ki arkadaşlar hangisini istediniz? Ben abim diyelim ki ben altınlıyı istiyorum. Reklam yükleniliyor diyor. Reklam bekleyip geliyor. Bu arada bunu yüklemeyin arkadaşlar. Ondan sonra yükledikten sonra bakın. Bakın arkadaşlar, hemen Google'a geliyorum. Google'a geldikten sonra chat. Karşınızda altın klavye oluşuyor. Bunu değiştirmek istiyorsunuz. Yine aynı uygulamaya giriyorsunuz. Yine aynı şekilde yapıyorsunuz. Bu şekilde bakın. Bir daha deneyelim. Bakın oldu. Neyse arkadaşlar, daha da çok videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.